Büyük pist var ya, off yani off.
Verstappen.
Max Verstappen.
Verstappen. Bir de Sainz'i seviyorum ben. Üçü. O da babasından falan dolayı.
Sainz de iyi. Babadan diyor. O da hani respect. <laughs>
Benim bir vakti geldin.
Bak bak arabaya bak.
<laughs> Nereye gidiyoruz biz, nereye?
İzmir'e, Ülkü Park'a. Hadi gel. Hadi çok uykusuzum hadi. Masken nerede İlkay?
Oo, bu neymiş ya böyle? Abi şu tespit ne tespit?
Kanka mikrofon açık mı?
Evet.
Tamam. Oğlum ben sen uyuyakalırsın sanıyordum. Şafak mı uyuyakaldı ya?
Aynı saatlerde falan yaktık. Kanka bir düşün gene sen de bir yerden ulaşabilir miyiz?
Bir dakika.
Şafak'ın senin ne bileyim bir yerden tanıdık mandık bir şey daire numarasına ulaşsak kapıyı çalacağız.
Kanka bu saatte kimseyi bulamam yani. Bu saatte sanmıyorum. Kornaya basın. Bak sokakta kornaya basın.
Sokağa mı ayağa kaldırdık?
Kanka bir...
Ya da yok, yapacağımız şey şu an bizim eve gidip bilgisayardan arabayı teslim aldığımızda ruhsatta daire numarasına bakıp geri gelip kapıyı çalacağız.
Saat 4'te yola çıkacağız dedik. Adam uyuyakaldı. Kimleri kimleri devreye soktuk. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye soktuk.
Bir dakika uzak dur.
Adam 5.30'da anca uyandı.
Telefonun güncelleme yapası tutmuş.
Sesi uyuyor.
Babamın ve annemin idrar torbası bu kadar küçük ol.
Adamın sesi uyuyor.
Ben hala uyuyorum.
Oğlum bu halen uyuyor.
Hala uyuyor oğlum.
Ben böyle 8 saat yol gidebiliyorum. Sıkıntı yok.
Abi bizim ciromuz zaten yüksek.
Bizim ciromuz yüksek mi?
<laughs> Tabii.
Ne kazanıyoruz?
Kazanıyor. 3-5 bir şeyler kazanıyor.
YouTube'dan ne kadar kazandım? Kapak fotoğrafı böyle. YouTube'dan ne kadar kazandığımı anlatayım mı size? Açıklayayım mı? YouTube'dan ne kadar kazandığımı söylüyorum arkadaşlar. İyi izleyin. Teşekkür ederiz. 0.
Nereye gidiyorsunuz şu an?
İzmir.
İzmir'e piste gidiyoruz yine.
Aa, İzmir mi? Neresine?
Pınarbaşı, evet.
Pınarbaşı, Bornova. Bilirim İzmir'i. İzmir'e selam.
Teşekkür ederiz. Hadi.
Abilere selam.
Kolay gelsin.
Kaç? 117 lira oldu. Otobanı yaraladık. Otoban güzel. Yeni otobanı sevdim. Fiat Panda aslında güzel ya. Millet yok çok ses olacak bilmem ne tavan raylarından falan diyordu. Yani şöyle yüksek ses müzik açarsanız çok duyulmuyor bence ıslık sesi falan, rüzgar sesi. Araba güzel. Şimdi yaklaştık, bir 15-20 dakikamız kaldı Ülkü Park'a. Otoban iyi güzel de çok pahalı ya. Vallahi otoban çok pahalı. Gidiyoruz. Fiat Panda bayağı çilemizi çekti. Saat 4'te yola çıkacaktık. Şafak Bey uyuyakalınca 5 çeyrek falan gibiydi. Bostancı'dan hareket ettik. Şu an saat 9 çeyrek. Güzel gelmişiz. Bir 10-15 dakika Ülkü Park'tayız. Artık orada görüşürüz. Birazcık uykum var. Ve İzmir tabelası.
Max Verstappen.
Bir de Sainz'i seviyorum ben. Üçü.
Sainz de iyi.
Falan
Babadan da o da hani respect.
Sainz de tam pembe dizi karakteri.
Ben senin ayakkabıları seviyorum. Adam tiyatrocu ya.
Ayarlayayım abi sana.
Emrecan tam influencer değil mi?
Ha, tam şu poz. Şu poz.
Onu veremiyorum. Jordan'lar kırılıyor abi öyle yapınca.
Ha, tamam.
Jordan kırılırsa değer kaybediyor abi.
Rain Man pozu.
Kubika mı? Kubika mı?
Yürümüyorsun o zaman sen böyle.
Tabii şey robot gibi. Şöyle.
Ama ben de çok gıcık olurum ayakkabı kırılmasına.
Kırılmaktan nefret ediyorum.
İki giyiyorsun, kırıldı mı bitti ayakkabı.
Jordan'lar kırıldı mı geçmiş olsun yani.
Bizim şey getiriyor.
Şeyi YouTube'dan para kazanıyor bu arkadaş herhalde. Bir ona şey yapalım.
YouTube'dan değil ya, internet sitesinden. YouTube'dan hala bir şey gelmedi.
Senin 190 lira.
190 lira.
Allah bereket Depoda
Allah bereket versin. 6 ayda.
Hani oğlum?
YouTube'dan ne kadar para kazandın?
At başına.
Sinan Koç'a soralım. 190 lira.
Parayı vurdunuz mu Sinan Bey? Parayı vurdunuz mu YouTube'dan?
Proje başı ne kadar alıyorsunuz? Hadi.
Ne çekiyorsunuz fiyat?
Hadi sıkıştırıyorsunuz.
Ben bugün geldim. <laughs> Yukarı kaydım.
Resel yukarı
Herkes ektiğini biçer kardeşim. Çalışıyoruz 7/24.
Biz de çalışıyoruz abi.
Bu da iş bak bizim için.
Aynen.
Şimdi sürekli kazanmam lazım. Bu psikolojik bir şafağı hep geçmem lazım. Seni hep geçmem lazım. İşte bunu hep geçmem lazım. Ya çok yorucu bir şey. İşte onu arada da siviller meydan okuyor.
Ha,
tamam mı? <laughs> Arada da siviller meydan okuyor basın harici.
Kimse maske takmıyor. Ben niye maske
Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Yorucu.
Ben ama basından Senle bir tek MX-5'te yarıştık.
Şimdi Ayhancan'ı düşün. Evet.
0-2 geçtim beni.
Niye Egea'da yarışmadın mı sen basın kupasında?
Şimdi Ayhancan'ı düşün.
Yok. Basın kupasında yoktum ben.
Baskıyı düşün. Toprağı düşün, baskıyı düşün. Sürekli kazanmak zorunda.
Onlar ayrı bir şey abi. Onlar ayrı kulvar ya.
Abi Ben Ayhancan'la zaten Formula 1'e gittiğimde gördüm. Yani sabah 6'da kalktı, spor yaptı.
Bugün söz verdi, görüntülü konuşacaktık. Muhtemelen sim başına geçti şu an.
Aynen işte çocuk hayatı o.
Çalışıyor oğlum. Bizim gibi geziyor mu?
Çalışıyor.
Ama var ya, o da böyle goy goy muhabbet özlüyordur pistte falan.
Almanya'da şu an.
Tabii canım.
Çünkü onun işi ya.
Felaket özlüyor. Türkçe konuşmayı unutmuş.
Arabadan keyif alıyor mu ben onu...
Tabii. Yani neredesin şimdi? Kamp alanı falan mı?
Ha. Ulan yarışmakta da bitmiyor. Bir de simülasyonu var bunun.
Oğlum yaşlanmışsın.
Oğlum ileride ne olacak biliyor musun? Porsche'nin şeyleri oluyor ya.
Yaşlı şeyler ya.
Geliyorlar İstanbul Park'a eğitim.
Eğitim veriyorlar.
Biz de böyle basın olarak Ayhancan Güven işte 6 times world champion bilmem ne diye.
Kardeşim benim ha.
Benim arabaya bin de yanlarız. <laughs>
Tabii tabii. <laughs> Bir taksi yapamadın lan.
Aynen.
Milli yarışçı arkadaşımız var, bir taksi yapamadı be.
Abi kurumsal hayat sıkıntı. Evet aynen.
Şimdi bize Volkicar'da ne taktik veriyorsun Ayhancan? Ne yapalım? Nasıl patlarız?
Dur ben de dinleyeceğim.
Evet, şu an formasyon turuna çıktık kendi araçlarımızla. Pisti bir tanıyoruz. Virajlara bakıyoruz. Pist güzel olmuş ya. Ülkü Park, yarıyorsun bu işi. Bak virajın güzelliğine bak, nasıl da araba. Arkadaşlar herkese selam. Bugün Ülkü Park'a geldik. Yanımızda çok değerli bir otomobil var. Volkicar. Çok soruyorsunuz nasıl yarışmaya başlarız, nasıl yarışçı oluruz, bu yarış arabaları nedir ne değildir diye. Aha size motor sporlarının menbahına geldik. Biliyorsunuz Volkicar aslında Volkan Işık'ın geliştirdiği, ürettiği bir otomobildi. Yıllar sonra Ülkü Akademi, Ülkü Pisti Volkicar'ı aldı. Kendileri burada yapıyorlar, ediyorlar. Piste çıkabiliyorsunuz, gelip burada kullanabiliyorsunuz. Hepsinin detaylarından bahsedeceğim. Ama önce birazcık Volkicar'dan bahsedeceğim. Şimdi Volkicar tam bir yarış otomobiline başlangıç otomobili. Neden? Bir kere Volkicar arkadan çeker ve %100 kaynak. Bayağı bildiğiniz sanayide %100 kaynaklı kilit var arkada. Yani %100 kilit. Elektronik bir şey yok. Kilitli diferansiyeli var. 1.2 litrelik Yamaha'nın motosiklet motoru var. Şanzımanı aynı şekilde motosiklet şanzımanı ve bu yüzden sıralı. Seslerini duyuyorsunuz.
Sıralı bir şanzımana sahip olduğu için aktarmada çok kuvvetli bir performans sergiliyor. Onun dışında bu otomobilde elektronik hiçbir sistem yok. 115 beygir ve 500 kilo. Yani bu ne demek oluyor? Günlük ortalama kullandığınız otomobiller, bindiğiniz otomobillerin 350-400 beygir civarı bir güce sahip olması anlamına geliyor. Ama tabii ki o otomobillerde hep böyle elektronik sistemler falan oluyor. Bunda öyle bir şey yok. Burada sizden başka kimse yok. Hiçbir elektronik sistem yok. Siz ve Volkicar varsınız. 115 beygirine 500 kiloluk bedeniyle arkaya ileten bir sürüş makinesi var. Burada bayağı bahçe kapısı gibi kapı menteşemiz var. Plastik üstüne geçirilen tamamen kap. Zaten roll barlı şasisi var. Yarış direksiyonumuz var, yarış koltuğu var. Tek kişilik bir otomobil zaten. Debriyajı bildiğiniz o debriyajlar gibi değil. Böyle tuş gibi kullanırken bayağı bir zorlanıyorsunuz. Ve işte bu size otomobil kullanmayı öğretiyor. Burada böyle fileler var. Bu fileler insanı çok güzel gaza getiriyor. Tabii bir yarış otomobili olduğu için burada da roll barlarımız var. Bu üstüne giydirdikleri sadece plastik, böyle renkli renkli plastik giydiriyorlar. Ben 5 yıl önce, 5-6 yıl önce Volkan Işık Akademi'de başlamıştım Volkicar yapmaya. Orada yapıyordum Davutpaşa'da. Ondan sonra bir ara verdik. Biz de yapamadık. Yıllar sonra geldik. Ülkü Pisti sağ olsun bize bu imkanı sundu. Teşekkür ediyoruz. Şöyle ki siz de Ülkü Pisti'ne başvurarak Volkicar kullanmaya başlayabiliyorsunuz ve 2021'de Volkicar'ın kış kupası yapılacak. Bu kış kupasına da katılabiliyorsunuz. Gelip burada Volkicar kullanmayı öğreniyorsunuz, antrenmanlarınızı yapıyorsunuz ve kış kupasına katılabiliyorsunuz. Volkicar'ı kullanırken bütün güvenlik ekipmanlarınızın üstünde bulunması gerekiyor zaten. Yarış eldiveni ve kaskınızla kullanıyorsunuz. Yarışlarda tabii ki tulumla da kullanıyorsunuz ama biz böyle halk günlerinde veya antrenmanlarda normal kıyafetinizle de gelebiliyorsunuz. O çok dert değil ama ince tabanlı bir ayakkabı kullanmanızı öneririm kesinlikle. İçinde testini anlatamayacağım diğer bildiğiniz otomobiller gibi çünkü içinde çok hararetli bir süreç geçireceğim. O yüzden şimdiden bahsedeyim. Aks mesafesi çok kısa olduğu için aracın kıçının kopması çok olağan. Anında kopabiliyor. Anında toparlayabiliyorsunuz. Anında da spine kalabiliyorsunuz. Tamamen sizin becerinize kalmış bir şey. Bakalım piste çıkacağız. Neler olacak? Ben de 5-6 yıldır kullanmıyorum. Elim de bayağı bir soğudu. Yani çok bir piste çıkmıyorum. Bu tarz bir sert otomobilde kullanmıyorum. Omuzlarım da bayağı bir güçsüz kaldı şu sıralar. Çünkü muhtemelen 3-4 dakika sonra omuzlarınıza ve kollarınıza çok büyük bir yük bindirecek. Yani bir yerde başlamak istiyorsanız ciddi anlamda kondisyonunuza da mutlaka dikkat edin. Öyle oturdum, araba kullandım falan gibi değil bu işler. Ben işte ilk başladığımda 2014-2015 yılında Volkan Işık Akademi'ye gittiğimde Ceren vardı orada. Sağ olsun o başlatmıştı bizi. Dedi ki dikkat et, araba seni yiyebilir dedi. Ben de artist artist yok falan filan dedim. Arabanın beni yemesi 2 dakika sürdü zaten. Böyle arabanın tepesine binmeye çalıştıkça o sizin tepenize daha çok biniyor. O yüzden daha bizim Ayhancan'ın deyimiyle smooth gitmeniz gerekiyor. Biraz smooth olmaya dikkat etmek gerekiyor. Evet, hızlı gideceksin. İşte lastiklerinin limitini zorlayacaksın ama kaymaya başladığın an vakit kaybediyorsun. Bunları eğer yolunuz buraya düşer de bunu kullanmak isterseniz, ilerlemek isterseniz hepsini tecrübeyle sabit bir şekilde öğreneceksiniz. Bilmiyorum ben pistte ne yapacağım. Dediğim gibi elim çok soğuk. 1.18 dönenler varmış, 1.16 dönenler varmış. Biz o süreleri göremeyiz muhtemelen. Yine de bakacağız. Ben bir seans çıkacağım. Ama pisti de hiç bilmiyorum.
Görelim videoda neler olacak. Bir de arabadan inince bir şeyler anlatayım. Böyle geçelim sürüşüne. Hadi bay bay.
Hadi kolay gelsin.
Büyük pistte Volkicar kullanmak bambaşka bir şeymiş. Elim ayağım titriyor şu an. Kondisyonumuz sıfır. Ne spor yapıyoruz ne bir şey. Ya benim diyen delikanlı tutamıyor. Ben hep Volkan Işık Akademi'de kullandım. Küçük pist falan. Kullanıyoruz sanıyorduk. Büyük pist var ya, of yani of. Yanlamak istemiyorsun, yanlıyor araba. Yanlamak istemiyorsun, yanlıyor araba. Böyle bir şey yok ya. Biteyim. İptalim şu an. Bitirdim be. Yorucu bir günün ardından şu an kumru yemeye gidiyoruz. Kumru yemeden bizi çıkarmıyorlarmış şehirden. İhsan kardeşimiz geldi sağ olsun, bizi kumru yemeye götürüyor. Bir 5-6 saat tekrar Fiat Panda ile yol gideceğiz. Uzun yolda ne yaktı? Uzun yolda sıka sıka geldik. Biraz acelemiz vardı. Sabah işte briefing'e yetişelim, girişe yetişelim diye. 7.3 yaktı. Ve hani böyle gerçekten yeni otobandan bayağı bir hızlı geldik. Zorladık da arabayı. 7.3 litre yaktı. Sadece birazcık deposu küçük. Onun dışında öyle seste ben yani 120-130'dan sonra artık tavan raylarından dolayı birazcık ses alıyor. O kadar yani. Onun dışında bence rahat geldik. İlkay sen bayağı fosur fosur uyudun. Volkicar çok yordu. Yemin ediyorum spor yapmamız lazım ya. Bizim acilen spora başlamamız lazım. Bu arada ilk turum ben Volkicar'ı videoda da anlattığım gibi aslında. Yani biz Davutpaşa'da kullanıyorduk Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Orada 3. vitesten zaten yukarı çıkmıyorduk. Pist çok büyük. Araba yedi bitirdi bizi yani. Bir şekilde motor sporlarına karşı tutkunuz varsa, ilginiz varsa kesinlikle paranızı biriktirin. Seans ücretleri, hani şu an seans ücretleri bilgisi veriyorum ama değişiklik gösterebilir. Bunu Ülkü Park'ta görüşmeniz gerekiyor. Biz 500 liradan girdik seansa, yani 10 turun. Güzel de eğlenceliydi. Bayağı bir güzel sinir attık, yorulduk. Kondisyon çok önemliymiş, onu anladım. Ve arabada bak ikinci turda aklımdan şu geçti. Ayhancan size helal olsun lan dedim ya. Yemin ediyorum helal olsun dedim. Biz bunda böyle yedik bitirdik kendimizi. Adam kaç beygirlik bilmem kaç beygirlik Porsche kullanıyor. Kap arabası kullanıyor. Hiçbir sistem yok bilmem ne yok falan. İlahlarmış yani gerçekten. Helal olsun Ayhancan size. Tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Çok büyük kondisyon. Çok büyük mental yani.
O mentale gelemiyorsun. Sürekli pistte şey diyorum. Çıkacağın yere bak, çıkacağın yere bak diyorum. Kendime bakıyorum, dibimdeki yere bakarken buluyorum. Mesela o da mental olarak kendini güçlendirmen gereken bir yer. Çok konuştum. İçimi döktüm falan böyle. Çok eğlenceliydi ama. Biz bayağı müdavimi olacağız artık İlkay senle, değil mi?
Haftaya geliyoruz.
Her hafta Ülkü Park'tayız. Şimdilik artık vlogumuza bir kumru yiyeceğiz. Kumruyu yerken belki bir şey çekeriz. Sonra İstanbul'a doğru devam. İzmirli kardeşlere selam. Biladerim için, biladerim için.